Bugün Kule Parkımız içerisinde daha önce de belirttiğimiz gibi güzel bir anıt çeşme yapıyoruz. Ee, daha sonra da e, bazı hukuki durumları tamamlandıktan sonra da buraya çok güzel bir kule de yapılacak. Ee, burada üç tane önemli şehidimizi de hatırlatacak bir çeşme oluyor bu. Geçenlerde İzmir'de Ege Üniversitesi'nde olan e, Çakıroğlu'nun e, bıçaklanarak şehit edilmesinden ötürü Isparta ve Isparta halkı e, bundan çok duygulandı. E, o açıdan biz dedik ki hem milli şuurumuzu, milli özelliğimizi, bayramımızı, vatanımızı e, ve çocuklarımıza bu duyguları süratle aşılı, aşılayabilecek bir tasarım olarak düşünülmüştür bu tasarım. O tasarımı da önem veriyoruz. Bugün de geldik. Üstünde çok geniş hilaller, bayraklara gösteren e, objeler var üzerinde. Çelikten yapılmış objeler var. O objelerin e, yıllar yılı durması için zaten kagir yapı olarak da çok sağlam yapmaya çalıştık. Yıllar yılı tarihe bir teslimiyet tarzında bir anıt oluyor aynı zamanda. E, yıllar yılı dayanıklı bir görünüm ve tasarım şekli de ayrıca düşünüldü. Onun ankrajlarının çok iyi e, yapıda yapılması gerekli. Yoksa e, her otuz beş senede, yüz senede bazı afatlar olur, Allah korusun. Bunlar büyük fırtınalar olur. Çeşitli olaylar, fazla saymayayım. Bugün kötü olayları pek konuşmak istemiyorum. E, onlara da dayanıklı olması tarzıyla ve kalıcı olması. Ve aynı zamanda kalıcı bir eser olma hüviyetiyle bir anıt çeşme. Ama bu şekilde anıt çeşme ismiyle kalmayan, bu manaları da veren, büyük Türk toplumunun özlüğünü, kimliğini, şahsiyetini, kahramanlığını, özelliğini, ciddiyetini ve tarihini ortaya çıkaran bir olayı burada yapmak istiyoruz. Onun için önemli buluyorum. Sık sık da kontrole geliyorum. Bugün de biraz önce söylediğim gibi ankrajları çok önemli. Onları iyi bağlantı kurmamız lazım. Üzerine şimdi koyacağız, monte edeceğimiz objeler. Objeler. Onu titizlikle bütün teknik heyetimizle beraber onu yerinde müzakere ettik, tartıştık. Şu anda arkadaşlar bu çalışmaya başladılar. İnşallah bu eser milletimize ve özümüze hayırlı olsun diyorum.